Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de sizlere e, elimde gördüğünüz Einhell'in akülü ağaç kesim motoru. Yani pek ağaç keser mi bilmiyoruz, küçük bir şey ama kesiyor da. Denedik, sıkıntı değil. Çok büyük ağaçları kesmese de. Bunun tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Bu gördüğünüz makine e, yirmi beş santim pala boyu var. Akülü. Kullanımı nasıl göreceğiz ve tek tek anlatacağız. Şimdi bu testereyi aldığımızda kutusunda şarj aleti çıktı arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Şimdi pil şarjı nasıl yapılır onu da göstereceğim. Çok basit. E, akümüz de bu. Motorla birlikte gelen yanında e, üç amper pil geldi. Şurada şarj aletimizin e, dişleri var. Akünün de yatağı var. Şurada gördüğünüz üzere sarı ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Bu pilimizi taktık mı? Pil boşken kırmızı yanıyor gördüğünüz üzere. Şöyle kırmızı yanıp sönüyor. Ee, ben bu pili bir hafta önce kadar şarj ettim. Ee, çok az da kullanmıştım. O yüzden kırmızı yanıyor herhalde. Dolduğunda yeşile dönüyor. Pil şarj olayı bu şekilde oluyor. Çıkartıyoruz. Geldik. Motorumuzun arkadaşlar pil takma yatağı şöyle altında. Buraya da şu şekilde pilimizin dişlerini geçirtiyoruz. Sesi duydunuz çat diye. Dişli arkadaşlar. Bu şekilde pilimizi takıyoruz. Ve şu an çalışmadı. Neden? Çünkü burada gördüğünüz fren mekanizmamız vardı. Fren mekanizmamız açık. Gördüğünüz üzere bu şekilde gayet başarılı arkadaşlar. Çünkü ben yaklaşık bir buçuk aydır kullanıyorum bunu. Gayet memnunum. Şu üstte gördüğünüz yağ haznesi var. İçinde biraz yağımız var ama sizlere de göstermek adına biraz daha yağ ekleyeceğim, dolduracağım. Şurada iki yüz millik yağ deposu var. Yağ tankı var. Buradan yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Burada özel zincir yağı alabilirsiniz veya ince yanık yağlardan, kullanılmış yağlardan kullanabilirsiniz. Bu da motosiklette kullanılmış motor yağı arkadaşlar. Bu şekilde yağımızı koyuyoruz. Kapatıyoruz.
Heh, bunun yanında yağımızı koyduk. Şurada arkadaşlar zincir değiştirme, zincir germe, gevşetme olayı da çok pratik. Şimdi size onu da göstereceğim. Şurayı söküyoruz arkadaşlar. Şurada pala kapağı var. Evet, şu gördüğünüz üzere zincirimizi değiştirirken burayı söküyoruz. Bunu arkadaşlar şöyle şu mekanizma zaten zinciri gerdirip gevşeten. Bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şurada mekanizmamız, zinciri çıkartıyoruz, değiştiriyoruz veya ta ilk takarken de e, bu şekilde buradan takıyoruz. Takılışını göstersem olurdu ama şimdi arkadaşlar önceden takılı olduğu için çok da e, lüzumu yok. Sizler zaten takarsınız, tak tak takacak olursanız. Bunu şu köşede bir tırnağı var. Tırnağını oturtuyoruz ve şu şekilde arkadaşlar sıkıyoruz. Zincirimiz gergin mi? Şu üstteki kapağın arkadaşlar şu kırmızı burkma kolu da zincirin gevşemesi ve sıkılığı da görüyorsunuz. Şöyle gevşiyor ve sıkıyoruz. Şu an gayet iyi gibi. Şöyle. Evet, bu şekilde sıkıyoruz ve artık istediğimiz kesimi yapabiliriz. Arkadaşlar küçük ama bana göre çok kullanışlı bir alet. İşte ne diyelim, bağı bahçesi olanlar, evinde odun yakanlar, e, her zaman evde bulunması gereken bir alet. Akülü olması da benim için bir avantaj. Çünkü benzin alayım diye uğraşmıyorsun hemen evdeki işlerini görmek için. E, akümüz de üç amper, yaklaşık yedi santim çapında e, yüz tane falan kesim e, yapabildiğini gösteriyor kullanım kılavuzunda. Bunu ben denedim. E, tek tek saymadım ama gayet arkadaşlar yeterli yani. E, özellikle e, keseceğimiz ağaç dalları çok kalın olmazsa e, bayağı bir saat falan gidiyor. üç amperlik, e, beş amperlik aküleri de var. O daha uzun gidiyor. E, beş amperini de aldım ben. Yedek bulunsun diye. Hani bağ bahçeye gittiğimizde. Yani tasarruflu, hem benzinden tasarruflu. Yani bununla bir buçuk aydır e, kestiğim odunları düşünürsek arkadaşlar yaklaşık yani bir dört yüz beş yüz liralık benzin kullanırdım ben. Evet, çok e, büyük kesim falan yapmıyoruz ama bayağı bir odun kestim. Bağ bahçe temizliği olsun, işte yakacak odun olsun. Gayet e, beğendim arkadaşlar. E, bakalım şimdi kesimine e, geçelim. Sizler de görün.
Şurada e, iki tane çok kalın olmayan var. Bir de e, kalın sayılabilecek birkaç tane kütüğümüz var. Bunları keselim. Şurada çivi vardı. Çiviye, taşa, toprağa dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yoksa bıçağımız elimize olabiliyor. Evet, gördüğünüz üzere bu çok çıralıymış. O yüzden biraz evet. Taraftan alabilirsen daha iyi olur bence. Bilmiyorum da. Evet, şurada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere gayet gayet başarılı. Şimdi şu kalın olanlarımızı şey yapalım arkadaşlar. Şurada da ince var. Şunları da sonra şey yapalım. Evet arkadaşlar, biraz tabii motor küçük olunca biraz da bıçak sıkıştı mı olabiliyor.
Şu bıçağı çarpacak herhalde. Evet, gördüğünüz üzere bu kadar e, şu kalınlıktaki odunu da gayet rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Evet arkadaşlar, pala boyumuz küçük biraz. Ben bunu bilinçli olarak aldım. Çünkü hani bağ bahçeye giderken ve devamlı arabada bulunsun diye böyle benim gibi doğayı seven birisi devamlı işte dağda, bayırda, bahçevinde veya işte bahçemizde. O yüzden yani şöyle küçük, gayet taşıma kolaylığı, işte ağacın başına çıktığında ağaç budamada çok bir ağırlığı yok. dört kilogram falan aşağı yukarı. Pili biraz ağırlık yapıyor. Öbür gibi çok da bir ağırlığı yok. Şimdi kesmeye devam edelim. Başladık madem. Şu kalınlardan yürüyelim. Biraz da onun koyduğumuz yer düzgün olmayınca arkadaşlar böyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bir yer ayarlamak lazım. Şöyle odundan koyduk mu fazla kıpırdamayacak. Kıpırdamayacak. Böyle işte döndü mü sıkıntı olabiliyor. Evet, e, tabii büyük güçlü motorlarla kıyaslanmaz ama kendi büyüklüğüne göre işlevi gayet başarılı arkadaşlar.
Düşmek üzere. Ama dediğim gibi arkadaşlar, biraz da odun kalın olunca, yerde düzgün olmayınca
Ali Bey kenarını bir tarafını kesti.
evet.
Oha lan. Çok büyük.
Evet arkadaşlar, insanlarda tabi akülü pilli deyince pil hemen bitiverir mi diye bir şüphe oluyor, bir korku oluyor gibi ama gördüğünüz üzere bak on dakikadır gayet de kalın ağaçları kestiğimiz halde dayanıyor, gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir buçuk aydır kullanıyorum ben bunu. Tabii kalın ağaçlar daha fazla güç yiyor. Ayrı bir konu. Falan arkadaşlar birazcık kısıldı mı tabii böyle. Böyle.
Evet, o yüzden odunu dengeli tutmak gerekiyor. Evet, şu anda geldim mi elimize getirelim. Evet. Evet arkadaşlar, motorumuz bu şekilde. Ee, almak isteyenlere, düşünenlere e, bir faydamız olur belki diye bu paylaşımı yapmış bulunmaktayım. Kanalımda bu ve buna benzer birçok paylaşımlar olacak. Ee, sizler de bilgilerinizi arttırmak, merakınızı gidermek istiyorsanız kanalıma abone olunuz. Sağlıcakla.